Senin rüya. Bir süper robot Dünya Kupası'nın sonucunu tahmin etti. Robota göre Portekiz yarı finalde İngiltere'yi penaltılarla eleyerek finale çıkacak. Finalde Portekiz'in rakibi Arjantin olacak. İnşallah lan bunu izleyeyim ne olursa olsun ya. Bak sahaya araba düşsün. Sahaya Boeing yedi yüz kırk iki insin falan. Sikimde değil. Final Portekiz Arjantin olsun. Ben oturayım izleyeyim. Ki bence iddia baronları bu şekilde olmasını sağlayacak. Ben size söyleyeyim, iddia baronları bu şekilde olmasını sağlayacak.
İkisi de gruplarda elenecek amına.
Mümkünatı yok. Elenmezler. Portekiz de iyi, Arjantin de iyi bu sene. Kim alacak kupayı amına koyayım? Sence Dünya Kupası'nı kim alır?
Go go England, England. Score some fucking goals.
Ingerland başını alır Ingerland. Bence Katar kazanır. Katar elendi mi?
Hayatımıza renk katar.
Katar elendi mi?
Elenemiyor. Gruptan sonra baş- başlıyor ev sahibi ülke.
Katar'da kim var ki?
Bakalım hemen kanki, bekle.
Bakalım hemen.
Hasan Ali Haydos varmış.
Bassam El Ravi var. Muhammed Ahmad Ayaş var.
El
Abdelkarim Hassan. Jasem Gaber Abdülsalam var. Muhammed Vaad var.
Benim del iyi yarrak var.
Ya siktir git.
<laughs>
Abderrahman Mustafa var. Halid Mun'er Maz'ad var. İsmail Muhammed var. Almoraz Ali, Ahmet Aladdin, Muhammed.
Akrem Afif var.
Bak Almoez Ali üç milyon euro.
Paşam nerede oynuyormuş?
Akrem Akrem Afif Ali Saad Soccer Club'da oynuyor.
El Duhail.
Akrem Afif.
Biraz daha şey gibi oldu ya. Şalalalala. Ecece heden el mualim.
E ben ben Arapça zaten Aladdin'den öğrendim. Yapacak bir şey yok. El Gaharafa var.
Aladdin motherfucker. Hmm.
Başka takım ne var? El Saad'den toplamışlar hep.
Bir, bir dakika, Pedro Miguel de var. Özel edition mi acaba?
Pedro Miguel nerede?
Yukarıda.
Pedro Miguel. Tarık Salman diye adam var lan.
Nasıl ya? Dikkat edilmesi gereken adamlar var ya. Abdülaziz Hatem mesela çok patlayabilir vallahi oyuncu.
Çok dikkat edilmesi gereken. Ya ebeni sikerim seni. <laughs> E ben senin tanıdık birin mi?
Yok kanka.
Akraban mı?
Değil.
Tamam ebeni sikeyim o zaman. Bizde böyle küfürler böyle edilir beyler. Bizde küfür edilecekse aileye küfür edilmez. Buranın kuralları var. Dünya Kupası iki bin yirmi iki.
Çok patlayabilecek oyuncular var.
Katar, Ekvador. Ben size tek tek söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Katar, Ekvador. Ekvador alır. Senegal, Hollanda. Hollanda alacak. İngiltere, İran. Şaka mı bu amına koyayım? İngiltere alır. Amerika, Galler. Amerika alacak. Arjantin, Suudi Arabistan. <laughs> Yani tabii ki Suudi Arabistan alamaz.
Yani.
Meksika, Polonya, Polonya alır. Meksika biraz zorlayabilir ama bilmiyorum. Bu maç berabere de bitebilir, emin değilim. Danimarka, Tunus, Danimarka, Fransa, Avustralya, Fransa, Almanya, Japonya. İlginç bir maç. İzlenmesi lazım bu maçın. Japonlar ilginç oynuyor Dünya Kupası'nda çünkü.
Hatırlarsan son Dünya Kupası'nda ben Belçika Japonya maçını izlerken seninle WhatsApp'tan konuşuyordum.
Ah!
İki gol attı herhalde Japonlar. Ben uyuyakaldım. Bir uyandım üç iki.
Onunu sikeyim ya. Kendimi tokatlıyorum devamlı.
Oğlum benim Dünya Kupası'nda favorim Hırvatistan'dı ya.
Olamaz olamaz diye.
Ben çünkü şey gibi, nasıl diyeyim, sanki Türkiye oradaymış gibi hissettim. Hani böyle underdoglar amına koyayım.
Yok be.
İyilerle dolu Hırvatistan geçen sene, geçen Dünya Kupası'nda.
Adam Ballon d'Or aldı amına.
Kim?
Modric.
Kim Ballon d'Or aldı bugüne kadar lan?
Modric vardır.
Listesi var mı onun?
Oğlum bir hıçkırık tuttu var ya.
Böh! Portekiz, Gana. Gana alabilir abi, bilmiyorum. Hemen bakalım.
Sonuncu Benzema. Ondan önce Messi.
Ballon
Yine Messi. Sonra yine Messi.
d'Or kazananlar tüm. Google'ı böyle kullanın bu arada arkadaşlar. Uğraşmayın amına koyayım yani. Yok tüm zamanların Ballon d'Or kazananları falan. Ballon d'Or kazanan tüm yazın çıkıyor. Gerek yok yani. Gol nokta com. Lionel en aşağıdan baş. Ya siktir git be. Üf. Stanley Matthews tanımam.
Kios kimmiş ya?
Aa, Johan Cruyff. Mehmet Cruyff değil mi bu adam? Çok fena oynuyor FIFA'da.
Şimdi Di Stefano.
Geç buraları ya, sikerim şimdi. Karl-Heinz Rumen
Rummenigge.
Rummenigge bin dokuz yüz seksen bir.
Bilmiyorum, ben öyle okudum.
Karl-Heinz. Tabii yani burada yazıyor. Roberto Baggio, Matthäus, Marco Van Basten, Ronaldinho, bak şuradan başlayalım.
Hı.
Siktir lan, iki bin ikide Ronaldo nasıl aldı?
Bak aşağıda aş- aşağıda George Weah var.
Aa! <laughs>
Şimdi Liberya Cumhurbaşkanı kendisi.
Siktir git lan.
Yaz Google'a. Kendisi Liberya Cumhurbaşkanı şu an.
Futbolculuktan mı? Allah Allah.
Evet.
Aa, oluyor ama normal. Oğlum bu bilindik bir şey, sen manyak mısın? Futbolda olur böyle şeyler. Matthias Sammer, Ronaldo Nazario. Bu şey Ronaldo mu? Önünde şöyle.
Kel.
Bu Ronaldo kim amına koyayım?
Aynen. Aynısı. Önde pussy şey, şey bırakan. Saç bırakan.
Pussy Shade. Shevchenko almış. Ronaldinho, Cannavaro, Kaka, Cristiano Ronaldo, Messi, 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 Ankara Messi, Ronaldo, Ronaldo, Messi, Ronaldo, Ronaldo, Modric, Messi, Messi, amına koymuş Messi.
<laughs> Hmm, yedi tane olması lazım.
Lan yeter lan, yedi tane de vermeyin.
Ya yarısı boş beleş amına.
Bir tane Türk yok şurada ya.
Ya Rummenigge bile var, Türk yok ya.
Bir tane bir tane Türk yok harbiden ya. Shevchenko, Pavel. Ribery'e vereceklerdi hani amına koyayım. Adamı ağlattılar.
Yüzüyle dalga geçmişler ya. O yüzden ağlamış.
Saçmalama lan, öyle bir şey yapmamışlardır.